Rahatsız olmayın lütfen.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Berdan Gül, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz neredesiniz ya?
Ee, yani buralardayız. İşte, evet.
Buralardayız ha? İsmail Bey sizi ne kadar merak etmiş biliyorsunuz değil mi?
Ee, bir şey soracağım size. Yani İsmail Hoca neden bizi bu kadar merak etti? Ben onu anlayamadım.
İsmail Hoca sizi neden merak etti? İsmail Hoca'nın ne iş yaptığını biliyorsun Berdan.
Evet, biliyorum.
Değil mi? Bir gönül insanı e, aynı zamanda da ve iyi bir mahalleden ayrılmışsınız.
Evet.
Yani e, hani şöyle diyeyim, size çok iyi davranılan bir yerdeymişsiniz.
Evet.
E, size yardım eden, e, mahallelisini e, görmeye alışmış bir e, insan e, o da. Doğal yani sizi merak etmesi, yardım ettikleri insanların e, ortalıkta görünmemesi, başınıza bir şey mi geldi endişesi uyandırmış doğal olarak. Çok normal değil mi? Siz olsanız aynı şeyi yapmaz mısınız çocuklar?
Hmm, yani tabii ki, tabii ki.
Neredesiniz siz? Neden ayrıldınız oradan? Neden kimseye haber vermediniz?
Öyle olması gerekiyordu Ayşegül abla.
Öyle olması gerekiyordu. Neden öyle olması gerekiyordu? Mutsuz muydunuz mahallenizde? Yani iyi insanlar vardı bildiğim kadarıyla değil mi?
Yok, a- iyi, gerçekten yani evet, İsmail Hoca başta olmak üzere gerçekten çok iyi insanlar vardı.
Hı hı.
Ee, daha önceki yerlerdeki insanlar gibi değillerdi. Hakkını yiyemem zaten, ee, söylüyorum. Zaten bunu her fırsatta söylüyorum. Ee, yani şöyle söyleyeyim sizlere. Yani annem rahatsızdı.
Geçmiş olsun.
Evet, yani o yüzden yani şey olmak zorunda kaldık yani. Gitmek aynen, aynen.
Ayrılmak zorunda kaldınız. Neden? Yani annenizin rahatsızlığı nedir? Ciddi bir rahatsızlık.
Halsizlik vardı.
Halsizlik, soğuk yani soğuk kan, soğuktan olabilir yani. Evet, soğuktan olabilir. Doktora götürdük. Bir şeyler söylediler bize ama anlamadık yani. Tam ne olduğunu anlayamadık. Ama gerçekten Allah razı olsun. Yani çok yardımcı oldular yani. Gece gündüz yani gerçekten çok böyle baktılar. Yani gerçekten onların hakkını yiyemem.
Hastaneden ve e, çalışanlarından mı bahsediyorsunuz, doktorlardan hemşire?
Evet, evet, evet. Gerçekten
Anneniz şu anda nerede?
güvenli bir yerde.
Niye bir şey hal seziyorum ben sizden? <clears throat> Böyle kaçak göçek bir hal. Siz bir şeyden mi kaçıyorsunuz? Bir şeyden mi korkuyorsunuz?
Yok yok Ayşegül abla, yani şöyle söyleyeyim, sadece İsmail Hoca'nın yani ne bileyim yani böyle <laughs> yani yapması bilmiyorum yani bana biraz şey geldi, tuhaf geldi. Çünkü diğer insanlar yani bize bu kadar iyi davranmadılar yani anlayamadım yani, o yüzden şey yaptım.
Bir de bana gönül odasının anahtarını yollamış. Yani onu da anlayamadım.
Neden? Nesini anlayamadın?
Şöyle yani tuhaf geldi bana. Ondan tuhaf geldi.
Nesi tuhaf geldi? Kendini hatırlatmanın en güzel yolunu bulmuş bence İsmail Bey. Başka türlü hatırlayabilir miydin?
Tabii ki hayır ama
Gönül odası ne kadar güzel bir düşünce.
evet.
Değil mi? Sizlere de çok faydası olduğunu düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Yani Allah hepsinden razı olsun. İnsanları kırmamak, üzmemek, rencide etmemek, küçük düşürmemek adına yapılan çok şık bir davranış o bence.
Yani evet, evet tabii ki, tabii ki.
İlla ki sizler de faydalanmışsınızdır değil mi?
Evet, tabii Allah razı olsun. Gerçekten İsmail Hoca yani benim kursamdan iki lokma ekmek yani geçtiyse gerçekten onun sayesinde yani.
Siz şu an nerede kalıyorsunuz? Nereye taşındınız?
Yani o belirsiz yerde orada burada kalıyoruz. Belirli değil yani.
Ne demek o belirsiz yerde orada burada? Belli bir eviniz yok mu?
Yok.
Eviniz yok.
Belli bir yere sığınıyoruz ya da bir inşaatın önüne ya da bir pastanenin önüne. Neresini bulursak orada burada kalıyoruz.
Aynen öyle.
Siz ne diyorsunuz ya?
Evet. Hatta pastanenin önünden e, rahatsız ediyoruz diye yani işte görüntü kirliliği yapıyoruz diye bizi kovdular yani. Öyle de bir
Şimdi şöyle bir has yani bir pastanenin önünde tabii ki kalam yani e, istemez kimse, hani insanlar olsun, araç olsun, başka bir şey olsun kapatacak diye. Ya o insanlara da bir şey diyemiyorum, çok normal ama siz neden sokakta kalıyorsunuz arkadaşlar? Yani maddi durumunuz uygun olmadığı için her şeyden önce bu değil mi?
evet.
Biz size elimizden geldiğince destek oluruz, hiç merak etmeyin. Ama size destek olan bir mahalleden niye çıkıp gittiniz arkadaşlar siz?
Öncelik,
Yani en azından bir şey oturtmuşsunuz, sizi seven, sizi tanıyan, durumunuzu bilen insanlar varken... Yani başka birilerine kendinizi anlatmak ihtiyacı duyarsınız bir yere gittiğiniz zaman. E böyle bir şeye ihtiyaç duymayacağınız bir yerde duruyormuşsunuz. Neden ayrıldınız arkadaşlar orada?
öncelikle sizin duyarlı olduğunuz için teşekkür ederim abla.
Rica ederim, ne demek?
Gerçekten
Bu bizim görevimiz.
teşekkür ederim gerçekten sağ olun. Ee, yani şöyle söyleyeyim sizlere. Ya annem rahatsızdı zaten yani onun için çalışmamız gerekiyordu kardeşimle işte ablamla. O yüzden de yani dışarıda kaldık, gidemedik. Eve de gidemedik.
Niye oradan taşındınız?
Niye bıraktınız mahallenizi? Ben bunu merak ediyorum aslında. Nasıl kalıyorsunuz ya dışarıda? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bir söyleyin arkadaşlar.
Ya annem için yani
Peki anneniz de mi dışarıda kalıyor?
hayır.
Annem güvenli.
Güvenli bir yerde kalıyor.
Güvenli bir yerden kasıt ne? Ya siz bir şey saklıyorsunuz.
Hayır.
Ben size yok. Siz bir şey saklıyorsunuz.
Annemiz güvenli bir yerde kalıyor.
Güvenli yerden kasıt hasta demediniz mi annenize siz?
Evet, hasta bir
E hasta bir insan güvenli bir yer, en güvenli yer onun için hastanedir.
yok, bir yardımseverin yanına bıraktık.
Yani çıkardık zaten. Aynen.
Orada kalıyor. Ben gidip temizlik yapıyorum. Annemin ihtiyaçlarını gör- görüyorum. Orada kalsak çok ayıp olur diye kalmıyoruz. Hani kimseye muhtaç olmak istemiyoruz.
Tabii tabii. Kalamıyoruz. Evet. Allah razı olsun gerçekten çok yani dışarıda kalmamamız için annemi şey aldı. Biz de mahcubuz zaten.
O yardımsever biliyor mu sizin dışarıda kaldığınızı? Size niye yardım etmiyor?
Biliyor ama biz istemiyoruz.
Annemize bakılsın yeter diyorsunuz.
Evet öyle.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bize yardımcı olabilir misin? Ben senden bir şey rica edeceğim.
Buyurun.
Ee, Aleyna ilgilenin siz. Ee, annenizin kaldığı...
Yok lütfen biz hallederiz yani. E, zaten bir belli bir paramız var yani. Biz kendimiz gerçekten yakında da annemizin yanına gideceğiz zaten.
Ben... Berdan ben bir şey halledemezsiniz falan demiyorum. İlla ki halledebilirsiniz ama ben annenizin kaldığı yeri e, arkadaşlarımızla paylaşmanı istiyorum. E, bir e, araştırsınlar, bir baksınlar, bir teyit edelim bakalım anneniz ne durumdaymış.
Abla. Ha.
Rica ediyorum. Bak rica ediyorum.
Peki abla.
Hadi bir ekibe yardım et. Şöyle. Gelsene Gül şöyle. Gel. Ne oluyor? Ne saklıyorsunuz siz?
İşte Berdan duymasın. Berdan duyursa çok...
Berdan duymasın.
Evet.
Tamam söyle Dökül, bir şey var çünkü. Siz bir şeyden korkuyorsunuz, bir şeyden kaçıyorsunuz. Yani bunu anlamamak için başka bir şey olmak lazım. Ne oldu?
Annem ile annemin geçmişten husumeti var. Annemin dayıları, amcaları ve kardeşleri hep bizim peşimizde. Sürekli yer değiştirmek zorundayız.
Niye?
Sürekli yerimizi değiştiriyoruz.
Neden? Neden?
Abla yani sürekli yer değiştirmemizin sebebi yani nasıl desem Annemle babam zamanında kaçmış.
Söyle. Tamam, sevmişler birbirlerini, kaçmış, evet.
Annemin, evet kaçmış ama bunun annemin dayıları ve büyük amcaları ve kardeşleri izin vermemişler.
Kabul etmemişler anne tarafı.
Evet, kabul etmediler. Bunun üzerine, evet bunun üzerine ikisi kaçıyor.
Peşlerine düştüler.
Kaçtıktan sonra hemen kısa süre sonra annem hamile kalıyor. Bunun üzerine hamile kaldıktan sonra dayılarım çok sinirleniyor. Bunu bir namus meselesi olarak görüyor. Kork, yani annem falan da peşlerine kaç kere düştü, iki kere falan.
Peşlerine düşüyorlar.
Hatta annem bir keresinde yakaladı. Annemi götürdüler. Ondan sonra annem onların elinden zorla kaçtı. Bunun üzerine tekrar yer değiştirmek zorunda kaldılar.
Anneni nasıl götürdüler? Babandan ayırdılar yani.
Evet, zorla götürdüler. Ondan dolayı kaçıp gitti. Annem onlardan kurtuldu. Ondan sonra tekrar yer değiştirmek zorunda kaldı. Sürekli böyle yer değiştiriyoruz.
Bundan korkuyorsunuz. Peki bir şey soracağım Gül. Yani tamam hani Allah Allah hala böyle yani bu, bu yıllardır bu kaçma devam ediyor.
Evet abla şey, ab, babam rahmetli oldu.
Baban nerede? Allah rahmet eylesin.
Namus meselesinden dolayı babamı öldürdüler. Öyle tahmin ediyorum.
Babanı öldürdüler.
Evet.
Ne diyorsun ya? Bu, bu olay yani.
Evet abla. Babam hatta çöp kutusunun içine attılar babam hatta.
Nerede? Aha, anlat. Ay. Ne diyorsun ya?
Evet.
Nereden biliyorsun çöp kutusunu? Siz mi gördünüz? Siz mi ne yaptınız?
Bize söylediler çöp kutusunda birini buldular diye. Gittik baktık ki babammış.
Bu taraf değil mi? O anne tarafın mı oldu? Yakalandılar mı? Ne yaptılar?
Abla bilmiyoruz yani polislere falan.
Siz annenize de bir şey yaparlar diye mi kaçıyorsunuz böyle?
Evet, annemizden dolayı, annemiz hasta rahatsız olduğu için sürekli yer değiştirmek zorunda kalıyoruz.
Ah ya. Ya Allah'ım delireceğim. Bu ne namusu, ne ya? Neyin, kimin namusu ya? Adamlar sevmiş birbirlerini, ayrılmışlar, gitmişler. İki tane de çocuk yapmışlar. Sen gel o iki çocuğun babasını öldür. Namusunuz batsın ya. Hakikaten namusunuz batsın.
Abla Berdan duymasın. Babam öldü, şimdi annem de ölmesini istemiyorum.
Anladım. Kimliğini versene bize. Nerede kimliği?
Arabanın içinde abla, biz gelirken arabanın içinde.
Arkadaşlar kimliğini bir alın. Alın bir araştıralım. Niye araştırmak istiyorum biliyor musun? Bu babanın katilleri illaki bunun bir mahkemesi olmuştur, bir şey olmuştur. Siz hiç bulundunuz mu öyle bir şeyde?
Yok abla, nasıl yapalım ki? Bir adresimiz, bir yerimiz olmadığı için yani bulamadık.
Kimse de bizi bulamıyor zaten adresimiz olmadığı için.
İlgileniriz. Okul filan, okuma.
İlkokula kadar gittim abla. Ondan sonra gidemedim. Annemle babama yardım ettim. Onlar plastik, kağıt falan topluyordu. Onlara yardım etmek için evet sürekli yer değiştirmek zorunda kaldık abla.
Sürekli yer değiştirdin tabii. Ah be. Yani. Gel Berdan gel, gel. Biz azıcık.
Abla, e, arkadaşlarla konuştum. Allah razı olsun. Yani annemin için şey yardımcı olacak mısınız? E, abla ben de devlet hastanesine mi gidecek öncelikle bunu söyleyeyim size. Devlet hastanesine mi gidecek annem?
Biz annenle de sizinle de özel olarak ilgileneceğiz. Hiç merak etme.
Abla
Hem hastalığı için hem de sizin bu barınma veya yaşamdaki koşullarınızı artık elimizden nasıl geliyorsa destek olacağız.
teşekkür ederim abla. Şöyle ben de birazcık para kaldı.
O ne o? Ya bırak kardeşim Allah aşkına ya. Ne için para mı veriyorsun? Sok onun cebine, çok ayıp bir şey. Buraya kadar gelmişsin. Ee, bir de senin paranı mı alacağım? Ee, paranı mı alacağız senin?
Ya abla yani şöyle söyleyeyim.
Öyle bir şey olur mu kardeşim ya? Kaçmak zorunda değilsiniz artık.
Gül. Ne?
Kardeşim söylemek zorundaydık. Burası güvenli bir yer.
Ya niye söylüyorsun?
Yardımcı olacaklar bize.
Niye korkuyorsun?
Ya niye söylüyorsun?
Korkma Berdan, korkma. Bak babanızın, bir dakika, babanızın canına kıymışlar belli, ben anlıyorum çocuklar sizi. Siz annenize de bir şey olur, bize de bir şey yaparlar diye korkuyorsunuz. Hiçbir şey yapamazlar. Tamam mı? Onların namusu batsın. Ee, mübarek gün Allah'ım yarabbim nasıl konuşuyorum ya. Vallahi sinirlerim bozuldu ya. Korkmayın oğlum, korkmayın. Hiçbir şey olmaz. Tamam, sakin. Tamam mı? Kaçmak zorunda değilsiniz. Hiçbir yere göçmek zorunda değilsiniz. Ee, zaten birileri e, yapacağını yapmış. Ee, sizden canınızı almış. Bundan sonra o cana, burası dağ başı değil. Tamam mı? Burası dağ başı değil. Hiç bak korkma oğlum, korkma. Korktuğunuz için olmuş. Sizler iyi çocuklarsınız, belli iyi insanlarsınız.
Sağ olasın abla.
Anladın mı? Saf, iyi e, niyetli insanlarsınız.
Sağ olun.
O kadar belli ki, ki İsmail Bey de e, seni anlattı. Az çok e, benim de kafamda bir şey oluşmuştu. Şu an hiç yanılmadığımı düşünüyorum. Korkmayın.
Abla yani yapacak bir şeyimiz yok. Anneme bu hayatta benim annemden başka, kardeşimden başka kimsem kalmadı. Kalmadı. Yani ben onları korumam lazım. Ben babam gittikten sonra bir şekilde ayakta durmaya çalıştık. Kaçtık. Yani göçebelik hayatı yaşadık. Yani Anlamadım. Yani hep kaçtık. Tamam ama yani onlar, onlara da bir şey olursa ben yapamam. Ya anlayabiliyor musunuz beni?
<laughs> Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Yani babamı ne oldu biliyor musunuz? Benim babam yani çöpçü, çöpçü abi. Tamam mı? Şey, çöp, çöpte buldu ya şeyini. Tesis ettim. Benim babam, benim canım ciğerim. Ben, ben gerçekten yani dünyam başıma yıkıldı. Ben babamı orada gördüm. Annemi de öyle görmek istemiyorum. Kardeşimi de öyle görmek istemiyorum.
Görmeyeceksin kardeşim. Görmeyeceksin kardeşim, merak etme. Merak etme, burası dağ başı değil kardeşim. Burası dağ başı değil. Şimdi ben istiyorum ki İsmail Bey'le yan yana gelin. İsmail Bey de bunları öğrensin. İsmail Bey de sizin neden hani o şeyden ayrıldığınızı gerçekten merak ediyor. Ee, biraz birbirinizle konuşun isterseniz, bir sakinleşin. Sizin için bir video hazırlamıştı İsmail Bey. Ben sizi araca davet etsem, gitseniz o videoyu izleseniz, sonra da gelseniz İsmail Bey'le yan yana gelsek olur mu?
Abla şöyle söyleyeyim ben sana, hiç görüşmesek olur mu?
Niye?
Ben e, İsmail Hoca'nın yüzüne bakamam.
Hiç öyle düşünme. Hiç öyle düşünme. O da iyi niyetli, iyi, düzgün bir adam olmasa zaten buraya kadar gelip bu programa başvurup e, sizlerle yan yana gelmek istemezdi. Tamam mı? Hadi beni dinleyin.
Anlıyorum. Anlıyorum ablam ama gerçekten e, yani yani biz annemizin yanına gitsek olmaz mı?
Rica edeyim ben sizden.
Annem zaten arkadaşlar da şu an gitmiştir. Gidelim.
Arkadaşlar kim?
Yani ekipten sizin arkadaşlar.
Gittiler.
Evet.
Gittiler. Gittiler.
Gidelim geç olmadan.
Rahat olun. Bakın çocuklar, rahat olun. Anneniz de bundan sonra bu anlamda hiçbir şekilde siz de anneniz de bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bunun sözünü veriyorum size ya. Rahat olun, rica ediyorum. Güvenmiyor musunuz bana?
Güveniyoruz ama.
Güvenilecek biri gibi durmuyor muyum?
Alakası yok abla ama şöyle söyleyeyim.
Ulusal bir kanalda şu anda derdinizi anlattığınızın farkında mısınız siz? Show T V'de şu anda derdinizi anlattınız. Bu ulusal bir kanal çocuklar. Yani bunu cümle alem duyuyor şu anda. Hadi bakayım bundan sonra sizin kılınıza bir zarar versin birisi. Hadi kalkın şu videoyu izleyin, ondan sonra bir araya gelelim. Hadi.
Lütfen e, bakalım yani ama ben biz eve gitsek olmaz mı? Ayşegül Hanım. Lütfen.
Sen o videoyu izle. Ondan sonra aranızda karar verin. İlla ki gitmek istiyorsanız biz sizin peşinizi bırakmayacağız, ayrı. Ama İsmail Bey'le görüşmek istemezseniz sizin bileceğiniz iş. Buyurun.
Bu ne ya? Kaçıncı yüzyıldayız? Ha? Şu insanların düştüğü duruma bak. Korkudan, okuyamama, eğitimsiz kalma, evsiz barksız kalma. Ne? Namus. Namus nerede? Hı? Nerede namus? Eğer buysa namus, namus temizlemek de buysa Allah o namusu bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Rahatsız olmayın lütfen.
Hoş geldiniz tekrardan.
İsmail Hoca haklısınız. Çok iyi, çok temiz, saf insanlar bunlar ya.
Evet, gerçekten öyleler.
Ee, fakat sizin de e, öğrenmeniz gereken bir şey var. Evet, gitmişler mahallenizden. Sadece sizin mahallenizden değil. Yani herhangi bir mahalleden, herhangi bir yerden e, sürekli ayrılmak zorunda kalmışlar. Yani bir dört beş yılı doldurmadan çekilmek zorunda kalmışlar. Çünkü onlar birilerinden kaçıyorlar.
Berdan, kardeşim, neredeysen çık gel. Gözümüz yollarda kaldı. Mahallemize yeni taşınan misafirler, komşularımız oldu. Eşyalar birikti, ürünler birikti. Bunların bir derlenip toparlanması gerek. Yani senin kısacası dertlerimize derman olman gerek. Hepimiz seni gerçekten çok özledik. Neredeysen çık gel kardeşim. Bekliyoruz.
Şöyle İsmail Bey, ee, ne diyeyim, bir, çok iğrenç bir şey, namus meselesi diye anne baba birbirini seviyor, kaçıyorlar.
Yani, yani
Daha sonra e, gittikleri yerde evleniyorlar, işte çocukları oluyor, bilmem ne oluyor.
evet,
Rağmen, buna rağmen e, bu insanların peşlerini bırakmıyorlar. Annelerinin ailesi. Ve gelip babalarını öldürüyorlar.
inanılır gibi değil.
İnanılır gibi.
İnanılır gibi değil.
Yani can alıyorlar. Bu insanlar da annemize de bir şey olur diye sürekli Oradan oraya, oradan oraya göçüyorlar.
Yani şunu demek istiyor, istiyorsunuz aslında, hissiyatımızda e, doğru yerdeymişiz. İçimizdeki duygularda, beslediğimiz duygularda doğru yerdeymişiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle siz de, siz de doğru hissetmişsiniz ve hani e, bir şey var demiştiniz ya, öyle hissediyorum demiştiniz.
Evet.
Ne yazık ki o bir şey böyle bir şey yani.
Yani
Yoksa hani sizden kaçma, mahalleden kaçma, orada burada değil yani. Ama öyle bir şeye vesile oldunuz ki e, korkmalarına gerek olmadığını defalarca söylemem gerekti.
bu aslında şu Ayşegül Hanım, e, gerçekten ama gerçekten Rabbim kimseye taşıyabileceğinden fazla yük yüklemiyor.
Doğru.
Yani e, kimin kim olduğunu Rabbim biliyor. Rabbim karar veriyor.
Sizin, sizin hazırladığınız videoyu izlemek üzere araca gittiler.
Evet.
Ben e, gelmelerini rica ettim. Ya inanılmaz bir hikaye yani.
Evet.
Çok etkilendim.
Evet. Evet.
Az önce çok dinlediğimde yani sinirlendim, etkilendim. Yani hocam Allah'ın verdiği canı Allah alır. Bu nedir ya?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Biz hocanın hakkını yemişiz. Yani gidelim de elini öpelim. Kapıyı açar mısın?
Rabbim kimseyi doğru yoldan ayırmasın Ayşegül Hanım.
Amin, amin İsmail Hoca, amin.
Ah, amin. Geliyorlar.
Aa, ah gel bak. Güzel oldu.
Bırak, bırak, bırak. Gel, gel. Gel bakalım, gel. Geç, otur. Hoş geldin kızım. Gel, otur bakalım.
Berdan daha iyi misin? Daha iyisin değil mi?
Evet, biraz daha iyi. Biraz daha iyi.
Güven bize. Güven, merak etme.
Güveniyorum size. Güveniyorum size.
Anlattım ona. Dedim yani hani haklılar belki çocuklar kendi şeylerinde ama senelerce bunun için kaçılır mı hocam yani?
Evet, evet.
Zaten ne yazık ki onlardan bir can alınmış. Ne yazık ki babaları gitmiş yani.
Allah sizden gerçekten bin kere razı olsun.
Sizden de razı olsun. Buraya geldiniz, bize başvurdunuz.
Evet.
Ee, insanlara yardım eli uzatmamıza vesile oldunuz hocam yani. Sizden de Allah razı olsun.
Gönüllerin sesi oldunuz. Hep birlikte tabii e, bu vesileyle e, evlatlarımız da artık mahallemize tekrar geri dönecekler. Umut ediyoruz.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Peki Berdan annenle konuştun mu?
Konuştum.
İçin daha rahat.
Şimdi daha rahat. Daha umutla bakıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Sizleri ben böyle şimdi sohbet etmek üzere baş başa bırakacağım. Ama şunu da söyleyeceğim, seyircilerimiz de duysun. Ee, İsmail Hoca sayesinde bizler sizi tanıdık. Ve e, bundan sonra elimiz ensenizde, haberiniz olsun. <laughs> Tamam.
Sağ olun.
Hiçbir şekilde sizi bırakmayız.
Çok teşekkürler.
Elimizden ne geliyorsa yaparız, yaptırırız.
Çok teşekkürler her şey
Ben
Teşekkür ederiz.
için.
Çok sağ
Sağ olun.
teşekkür ediyorum.
olun.
Ne güzel söylemiş Mevlana. Bir mum diğerini tutuşturmakla ışığından hiçbir şey kaybetmez. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.